Ya yıllar süren bir tanışıklık ama onun ötesinde sürekli kaçışım vardı. Bir yerde yakalandım. Geldim. Bir hikayeyle geldim ben buraya. O hikayeyi şekillendirmeye gelmiştim. O hikayeyi bitirdim. Yeni bir roman yazmaya başladım. Bu romandaki yolculuğumda da farklı bir noktaya geldim aslında. Sürekli bir şeyler öğreniyoruz. Çünkü her şey değişiyor. Biz dönüşüyoruz ama etrafımızdaki her şey değişiyor ve yeni bir şeyler öğreniyoruz. Bu sefer de çok şey öğrendim. Yargılarımın olmaması gerektiğini öğrendim. İyi veya kötü fark etmez. Her seferinde bir şeyler öğreniyorum ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Yine bir bütün oldum. Buradaki herkese, her bir kişiyle bir bütün oldum. Ve kendimi daha da huzurlu ve daha rahat hissediyorum artık. Hepinize teşekkür ediyorum. Bana çok şey kattınız. Ve Tuba, binlerce kez minnettarım sana. <laughs>